iyi geceler Hadi iyi geceler amcacığım. Sen nereye? Ben devam ediyorum. Arkadaşlar bekliyorlar. Ne zamandır görmüyorum kimseyi. Hadi bakalım iyi eğlenceler. İyi geceler efendim. İyi geceler. <laughs> Sizin sesinizi hatırlıyorum. Bir tek sizin sesiniz. Baba Canım daha yatmadın mı sen? Seni bekledim. Gece nasıldı? İyi. Sıkıldın değil mi? İyi yaptın erkenden kaçıp. Ben hiç evlenmeyeceğim. Hep beraber olacağız. Şimdi böyle söylüyorsun. Sen de bir gün gelin olacaksın. Hayır. Sen de eşini olacaksın. Yalnız kalmayı istemeyeceksin bir gün. Yalnızlık yetecek. Yanında sevdiğin birini isteyeceksin. Neyse göreceğiz. Ben yatıyorum. İyi geceler. İyi geceler taklım. Adnan Bey'e çok özel davranacaksın. Ona da bana yaptığın gibi küstahlık yapma Yarın öbür gün her şey olabilir... Adam Bey aramızda bir şeyler olabilir. İlgileniyor benimle, biliyorum. Günaydın. Babam nerede? Ne uykusu bu? Adnan Bey dışarı çıktı. Aa, nereye gitti? Bilmem. O Uyuyor mu? Erkenden çıktı. Hmm. sesinizi hatırlıyorum bir tek sizin geleceğinizi biliyordum. Ben de. Bugün sadece sizi görmeye geldim. Ben de. Dün konuşmamız yarım kaldı. Evet. Dün gece ilk defa rahat uyudum biliyor musun? Seninle konuştuktan sonra kendimi çok rahatlamış hissettim. Uzun zamandır benim için de öyle. Yani düşünüyorum. Seni düşünüyorum. Çok tuhaf. Kışın ortasında bahar yaşıyor gibi. Bahara uyanıyorum düşündükçe. Seni düşündükçe. Uzun zamandır sadece seni düşünüyorum. Densizlik benim ki. Tam anlamıyla aşka geldim. Belki de hadsizlik. Bana gülüyorsun değil mi? Sadece mutlu gülümsüyorum. biter Ben duygularımdan eminim. Yaşadığımı bile unutmuştum. Şimdi biliyorum. Bundan sonra birlikte devam edelim istiyorum. Böyle istiyorum yani kendi kendime. Benimle evlenir misin Miktar?